Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben işten geldim. Bugün günlerden cuma. <laughs> Kamerayı aldı.
Öncelikle herkese merhaba. Çok hastayım.
Yardım edin bana.
Evet, dünkü videoda yapmış olduğunuz yorum ve tavsiyeler için hepinize çok çok teşekkür ederim. Senede bir kere bu illet tutuyor beni. Ama bugün daha iyi. Hiç kalmadı hemen hemen. Krem iyi geldi açıkçası. Yarına bir şey kalmaz. Allah devamlı böyle hastalıklı olan kardeşlerimiz var. Ben internette falan görüyorum. Allah onlara yardım etsin. Çok zor bir şey bu kaşıntı. Yani insanın böyle derisinin yüzesi geliyor. Yeri geliyor. Şükür bugün iyiyim. Yarına bir şey kalmaz tahmin ediyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yorumlarınız, ilginiz ve alakanız için çok sağ olun. Her şey deniyor insan zaten çaresiz kalınca. Ama bu kremle Zeynep'in geçen almış olduğu o losyon çok iyi geldi.
Onu sormuşlar, göstereceğim birazdan.
Onu tavsiye ederim gerçekten. Çünkü o ilk bu kremi yaptırmadan önce, doktora gitmeden önce o losyonu sürdü Zeynep. Yani en fazla 2-3 dakika içinde etkisini etti, bütün kaşıntıyı aldı.
Biraz...
Ellerin alevine hiçbir şey almıyor. Sadece buz yapabiliyorsunuz. Şu ellere vurduğu zaman çok kötü, avuç içlerine. İki geceden beri Zeynep de zaten görüyormuş beni. Geceleyin kalkıyorum kaşınarak. Hiç uyumadan, hala kafamı toparlayamadım. Gündüz uyudum hep. Hani Allah düşmanıma vermesin. İşte her şeyden önce sağlık diyoruz. Yani sağlık olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. İşte işe de gidemedim. Yani görüyorsunuz. Şimdi Zeynep geldi. Ben sabahleyin işte o halimle bulaşıkları yıkadım.
Ben o kadar iş yapıyorum, bir de yemek yapıyorum. Yemek yok.
Çamaşırları yıkadım, astım. Azıcık ortalığı, yatakları topladım.
Başka bir şey yok.
<laughs> Başka da bir şey yok valla.
Bir de
Şimdi başım da birazcık ağrıyor. Ağrı kesici yutmak istemiyorum çünkü bizdeki Novalgin 500 mg olduğu için onu içtiğim zaman şu haldeyken o da tetikliyor hemen. Zaten antibiyotik ve penisilin iğnesine alerjim varmış dün doktor söyledi. Yani daha önce kan verdiğimde onlar çıkmış. Yani bir şey yazdırırken veya yeni yapacakları zaman nereye gidersen git bunu öncelikle söyle dedi çünkü. Onlara alerjim varmış. Yani öyle, şimdi Zeynep geldi. Karşımda kös kös oturuyor.
misafirlerimle. Misafirler hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben işten geldim.
Yemek yok.
Yemek yok. Yani diyor ki ben iş yaptım. Bakın siz görüyorsunuz ben neler yapıyorum. Çalıştığım halde işten geldikten sonra ortalığı toparlıyorum. Onun sabah yaptığı şey, bir de üstün körü yaptığı şey. Bir de benim gibi dip köşe temizlik yapsa. Ondan sonra yemek yapıyorum vesaire vesaire.
Yapıyorum, yapıyorum.
Yapıyorum. Her neyse.
Her neyse Fanta'mızı içiyoruz.
Dedikodu yaptık gelir gelmez Zeynep.
Adam bir konuşturmuyor beni.
Çok yaşlandı. Gençliğimi ne, nasıldı o şarkı? Şey söylüyordu. Kıraç.
Gençliğimi geri ver.
Kıraç mıydı?
Hayır.
Neydi adamın adı?
Adamın adı şu an gelmiyor aklıma.
<laughs> Ha, Ferhatçım söylüyordu.
Ferhat. Ferhat. Ferhat soyadı neydi?
Göçer.
Göçer. Ferhat Göçer söylüyordu.
Ha, gençliğimi giyerseler. Nasıldı şarkı? Hadi bakayım. <laughs>
Şimdi genç geri verseler. Na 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 na
Ne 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 demiyor işte, orada o söz var. Ne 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 yapmayayım.
na na na.
<laughs>
Unuttum şarkıyı, birazdan dinlemem lazım.
Buradan Ferhat'a sesleniyorum. Bu şarkıyı benim için canlı okusun. <laughs>
Tabii.
Fırat değil, Ferhat.
Dışarısı buz gibi.
Hepsi bize okusun.
Sabah çocukları, bu sabah ben arabayla gittim. Özgür evde olduğu için çocukları bıraktım. Oradan gittim. 15 dakika erken başladım işe.
Oy Allah'ım sana şükür.
Ondan sonra hatta beni görünce şaşırdılar. Dedim Özgür bugün evde, o yüzden erken geldim diye.
Mein Mann krank deseydin.
Bakacağım. İlk öncelikle üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra ne yemek yapacağız diye bakacağız.
Sonra şimdi Zeynep tuvaletini giyecek. Değil mi Zeynep?
Tabii abiyelerimi giyeceğim.
Abiyelerini giy.
Düğün makyajımı da yapayım.
Ya. Ondan sonra oturalım.
Hı.
Sakar Şakir mi? Neydi?
<laughs> Korsanlar Diyarı.
Korsanları bir yanına izle.
Bu ara Metehan ona çok taktı. Şakir ve Korsanlar Diyarı zannedersem ismi.
Bak,
Şakir Robot diyor ona. Çünkü orada bir robot çıkıyor, ona bayılıyor, böyle mezdeki oynuyor.
He.
Çekeyim mi seni, nasıl yapıyorsun? Dur. Bir daha yap Mete. Nasıl yapıyor Şakir Robot? Göster.
Kalmadı.
Tamam, sen bir göster. Az önce yaptığın gibi yap.
İşte ben de
Orada bir kısım var. Robot şey yapıyor ve robot mezdeki oynuyor. O kısma bayılıyor. <laughs> Oynamaya çalışıyor bir de böyle böyle yapıyormuş. Bak bak. <laughs> O kısma bayılıyor.
Evet, babası da gençken mezdekeyi çok severdi. Çok mezdeke.
Allah'ım ya Rabbim ya. Videoyu başlatayım dedim. Video nerelere gitti ben de bilmiyorum.
Ben yatıyorum o zaman karıcığım, sen geldiyse.
Zaten geldiğimde de yatıyordun Özgür. Girmiş yorganın altına yatıyor.
Üşüdüm ya. Üşüme geldi. 3 günden beri evde Tarzan gibi geziyorum.
<laughs> Evet, giyemiyor üstünü.
Yani.
Bu arada saçlarımı takmamı bekliyorsunuz hepiniz. Onu da yazıyorsunuz. İnşallah bugün de takamazsam yarın kesin takacağım. Çünkü görüyorsunuz sabah işe gidiyorum, geliyorum. Ondan sonra ev işi o bu derken fırsat olmadı daha ama takacağım yani.
Bak ben
Takarken de tabii ki de sizlerle paylaşacağım.
içecek olsa.
Durum böyle yani. Her neyse şimdi ben bir kapatayım, bir üzerimi değiştireyim. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Üzerimi değiştirdim. Yemek yapacaktım. Bezelye çıkardım hatta. Özgür dedi ki bırak bir çıkalım dışarı. Bakarız ne yapalım diye. Dolaptan çünkü ne çıkarmış ne bir şey çıkarmış. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Çıktık. Şu an nereye gidiyoruz bilmiyorum. Özgür dedi öyle bir çıkalım. Çıktık bakalım. Yani hangi markete gidiyoruz hiçbir fikrim yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Onun dışında <laughs> saat şu anda 3 olmuş. Bugün vlog da yok maalesef. O yüzden dün büyük bir ihtimalle vlog izleyemediniz. Bunun için kusuruma bakmayın. Arada böyle günler oluyor. Önden çekim yapamıyorum. Yani elimden geldiğince fazla bir şeyler çekmeye çalışıyorum ama mümkün olmuyor. Çünkü görüyorsunuz yani çalışıyorum, işten geliyorum ki ben işten geldikten sonra genelde size işten geldim diye söylemiyorum. Direkt normal vloga başlıyorum. Hatta bazılarınız soruyorsunuz da sen çalışmıyor muydun diye. Çünkü size öyle yansıyor doğal olarak. Ama çalışıyorum yani her gün hemen hemen işteyim. Ve her gün hem çalışıp hem video çekmek hem ertesi güne yetiştirmek bazen hiç kolay olmuyor. Bunun için de sizden anlayışınızı bekliyorum. Anlayışla karşılayacağınızı da tabii ki de biliyorum. Ama mümkün olduğunca kanalı vlogsuz bırakmamaya çalışıyorum. Hava 0 derece gösteriyor şu anda. Gerçekten çok soğuk. Hele sabah aşırı derecede çok soğuktu. Yani dedim ki iyi ki bugün araba bende. Aşırı soğuktu yani. Hatta evden çıkarken -2 ya da -3 falan gösteriyordu. Ama arabanın üstü Allah'tan buz tutmamıştı. Bir de buz kazımakla uğraşacaktım yoksa. Durum böyle. Çocuklar yarın evde. Yarın sabah ben yine çalışacağım. Az önce de söyledim zaten zannediyorum. Bazen kendimi tekrarlıyor olabilirim. Böyle açtığım zaman çünkü yarım kafam biraz dağınık oluyor. Yani. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi hızlıca neler aldık size göstereceğim. Ondan sonra da yemek yapacağız. Şöyle cornflakeslerden aldık. Neden? Çünkü Özgür böyle çıtır tavuklardan istedi. Bunları şimdi biraz ezeceğiz böyle.
Kim istedi? Ben istemem, kendimden.
<laughs> Ya var ya bu adam beni...
İşte görüyor görüyor hayal kurup geliyor, yarın bunu istedi diyor, bunu yapalım dedi. Ve bir de hemen bir Özgür var Allah'tan ha. Allah Özgür.
Ya bana az önce dediği şeyi hatırlamasam diyeceğim ki bunam yani.
Ah.
O yüzden bundan aldık. Birazdan bu lazım. Bunu hemen bu tarafa koyacağım. Bir adet cips. Cipslerimizin olmazsa olmaz. Ondan sonra şöyle Lidl'dan alışveriş yaptık bu arada arkadaşlar. Şöyle bir tane çilekli, bir tane fındıklı, bir tane de kahveli almış Özgür.
Evet.
Bir tane patates püresi aldım.
Domatesler aksiyondaydı arkadaşlar. Bir tane, evet, tereyağı, 4 adet Kerrygold'ler. Efendim.
Ben şey
Tamam. 4 adet Kerrygold'lardan aldık arkadaşlar. Bunlar aksiyondaydı. Bunların fiyatını zaten yanlış yazmışlar.
Erimeye başlamış. Ver atalım onu.
2 eurodan 1.99'a düşmüş diye yazmışlar ama onların fiyatı normalde 2 euro bile, yani 2 eurodan daha fazla. Ondan sonra şöyle Kartoffelteig'lerden aldım. Ben çok severek yapıyorum. Benden başka da kimse yemiyor ve canım istiyor bu aralar.
Yani
Yapacağım. Ondan sonra 2 tane taze soğan aldım. 2 adet şu muzlardan aldım. Ufak mini muzlardan çocukların yanına koymaya.
Hangi?
Salata aldım.
Evet.
Özgür 2 adet şu ekmeklerden aldı. Valla bozuk ekmek dolu arkadaşlar. Anlatamam size. Bir tane de normal ekmek almış.
Yani
2 tane salatalık aldık.
bak.
Ve bir tane böyle nette avokado aldım.
Yoksa
Bu patatesler indirimdeydi arkadaşlar. Böyle çuval 2.99 euroydu. Ondan sonra evet, Özgür çıkarıyor, ben gösteriyorum. Özgür bunlardan istedi 2 tane sticks. Bir tanesi bitter çikolatalı, bir tanesi normal çikolatalı.
Zeynep yumurtaları bitirdi. 90 yumurtayı bitirdin ya.
Ya 90 yumurtayı ben bitirmişim. Lidl'da aksiyon var yumurtalarda, 12'lisi 2 euroydu. Ondan sonra şöyle 4 tane, 2 vanilyalı, 2 tane çikolatalı zannediyorum.
4 tane. Evet. Öyle.
Şöyle patateslerden aldım. Birazdan bunları hemen yapacağım.
Yap karıcığım. Hemen yap. Bu patates güzel oluyor.
Bir tane patates salatası.
Güzel oluyor. Milkshake iki tanesi.
Bir tane Lidl'ın kendi...
Bu bizim, bu bizim.
<laughs> Evet, bu Lidl'ın kendi markası.
Garibanlarınki ucuz.
Bunlar da çocukların Milchschnitteleri.
Heh.
Kakao.
Ay, başım. Ondan sonra şey almış, mısır unu ve şey.
Bir tane yulaf aldım. Bir tane mısır unu aldım. Bir tane Fruchtzwerge, bir tane krem fraiche, bir tane ekmek için, ekmeği sürmek için şu krem peynirlerden. Bir tane şu kurabiyelerden. İlk defa aldım bunu, bilmiyorum tadı nasıl, göreceğiz. Ondan sonra dediğim gibi 2 paket aldım bunlardan. <laughs> Bir tane çam fıstığı, bir tane de çocukların yanına tekrar şöyle koymaya kirilerden. Ve Lidl'a gitmişken olmazsa olmazlarımızdan günün starları 2 adet ıspanak arkadaşlar.
Al tut.
Ondan sonra bir de şu fırına atmak için brezel'lardan aldım. 9 tane var bunların içerisinde. Çocukların yanına koyma ya da pazar kahvaltılarında güzel olur diye düşündüm. O yüzden aldım. Alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Buna ne kadar ödediniz diyeceksiniz. Şimdi belki 86 euro gibi bir rakam ödedim. Her neyse şimdi biz buraları toparlayacağız. Ben hemen ilk öncelikle bir çorba koyacağım. Pilav yapacağım. Tavukları en son yaparız diye düşünüyorum. Onları çünkü kızartacağız.
Güzel tavayı getirdim işte.
Yani onları çünkü kızartacağız. Yoksa çıtır olmaz.
Ekmeğin bir tanesini atayım fırına mı hadi?
At. Şeyi de indir, patatesi ondan yapalım.
Son veren 1 2 3 yapacağım. Evet. Benimki öyle bak.
Geçen gün Metehan'a babasının telefonunu açtırmaya çalışıyor. Metehan'a bir kere şifreyi bak bak.
Bak gene açıyor.
Evet.
<laughs> Abi hiç gizli bir şeyim kalmadı
Bravo.
Kakao.
tamam.
Hoppa.
Hiç gizli kalmadı.
Kakao.
Ne gizlin olacaktı?
At bakayım.
Pardon.
Hadi karım biliyor şifreleri. Çocukların bilmesine gerek mi var? He. Şimdi Zeynep hazır çorba yapacağına göre analı kızlı yapacak kesin. Dün aldı onlar. Değil mi?
Ne?
<laughs>
Aklımda o yoktu ama evet. Olabilir.
Evet.
Anne.
Analı kızlı yapacak kesin. Bence o.
Ay ay.
Zeynep yapsın analı kızlı, analı kızlı. Neden analı kızlı demişler çorbaya çok merak ediyorum. Ne demek istiyorlar yani? Neyin peşindeler? <laughs> Ve kim demiş? Niçin demiş? Nasıl demiş? Pirinç aldın mı sen? Aa, almamıza gerek yok. 8 kiloluk pirinç var. Nerede o?
Ne?
Ha, 5 kiloluk pirinç var lazım.
Biraz var.
Yani pirincimiz çok maşallah.
Pirinç var.
Allah'a şükürler olsun. Pirinç çok. Yani. Yani.
Tavuk da oluyor bunda.
Oluyor da olur mu? Bir de olmazsa.
Denemek lazım. Denemeden de bilemeyiz ki. Şöyle yarısını bir koyayım da hepsi birden arasında çiğ kalmasın. Koyalım. Evet. Şimdi bu kaç derecede demiş? 200 derecede. 180 derecede. 15-20 dakika. Dakikasını buradan ayarlayalım. 20 dakika.
Evet. Tamam. Başla. Nasıl başlıyordu bu? Kendi... Ha.
Kapağını kapatınca.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açacağım. Hemen nasıl yapacağımı göstereceğim size. Ben de bununla ilk defa yapacağım. Ve şunun içerisine biraz boşaltacağım.
Sonra açacağız.
Dur,
Sonra kıracağız.
Evet.
Tamam, çok koydum.
Yok, çok koymadım. O lastik var orada Özgür, onu kapatıver. Böyle elimizle ufalayacağız. Fazla ufalamayın. Çok da şey olmasın, biraz şey kalsın. Hamur olmasın yani. Bu şekilde yeter. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi tuz da ekledim. Şimdi güzelce çırpıyorum. Ve şimdi bunu da bu arada bu tarafa alacağım. Şöyle şu şekilde. Özgür, yağı kızdır istersen.
Bana bak, kızmazsan ağzını burnunu kırarım seni ha.
<laughs> Görmediniz ki. Yağla konuşuyor, kızmazsan.
Kızacakmışsın. Bana kız, yoksa kırarım kemiklerini. He.
<laughs>
Kızıyor.
Evet, şimdi şöyle.
Tamam mı? Kızdır dedin, kızdırıyorum işte. Daha ne yapayım?
Yani kemiksiz arkadaşlar.
Kemiksiz.
Şöyle hemen şunu bandırıyorum bu şekilde. Ve tekrar şöyle üzerine güzelce kaplayacak şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde şey yapıyorum. De çorbayı yapıyor, pilavı yaptı. Yarı yemeği ben yaptım diye söyleniyor. Atıyorum.
Tamam.
Evet. Nasıl vereyim sana?
Küçük olanı ver, o çok uzun.
Çok da şey yapma da içi çiğ kalmasın yani. Dışı yanıp içi çiğ kalmasın. Canlı yayın açayım. Biz bu arada şu anda yemek yapıyoruz. Ve videoda çekiyorum ayrıyetten. Bir saniye, size de merhaba. Kameraya el sallayın arkadaşlar.
Canlı konuşuyorum.
<laughs> Her yerden biri bizi gözetliyor.
Çok çok baskı altındayım. Çok mağdurum. Evet. Yumurtayı çok kırmışsın ha. Valla. Bakayım. Abi hep sen yapıyorsun he.
Neyi? <laughs> Kaşıntım geçti. Dünkü ilaçlar çok iyi geldi.
Evet arkadaşlar, güzel bir canlı yayından sonra vlogumuza geri dönüyoruz. Canlı yayın kayıtlı. Oradan izlemek isteyenler tabii ki de izleyebilirler. Şimdi yemeklerimizi gösteriyorum. Analı kızlı çorba, Özgür'ün met ede ede bitiremediği pilavı ve canlı yayındakiler <laughs> ekmekler nasıl yandı şahit oldu.
Çorba çok güzel bu.
Özgür'ün
Senin yüzünden ama gayet de taze bak.
muhteşem ekmekleri.
Hiçbir şey de yok. Ne? Bak. Çıtır çıtır çok güzel.
<laughs> Patates salatası, patates yaptım. Bunu da yaptım. Bu arada sizlerden canlı yayındayken bayağı sorular geldi. Bunun hakkında birazdan konuşacağım. Bu arada tavuklarımız da oldu. Bunlar panel oldu.
Çorba içeceksin.
Bunlar normal mısır unlu oldu. Çocuklar da sofrada. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz. Canlı yayına geldiğiniz için tekrar. Birazdan görüşürüz. Az önce canlı yayında dediğim gibi bu fritözümü gördünüz ve memnun muyum değil miyim diye soruyorsunuz. Fritöz bu şekilde gördüğünüz gibi. İçerisinde yağ yok. Yağ kullanmadan kullanılıyor. Ben bunu Penny'den aldım. Penny'e gelmiş. Özgür 49 liraya mı aldık, 59'a mı? 49 oraya aldık arkadaşlar ve display ayarları var. Ve gerçekten çok memnunum yani, markası şu. Reklamında gördüm. Bayağıdır istiyoruz. Evet, Philips vesaire de var. Ama onlar biraz daha yüksek rakamlı olduğu için ve nasıl çıkacağını bilmediğim için o kadar para vermek istemedim ilk başta. Ve gerçekten o kadar iyi çıktı ki anlatamam size. Değişik değişik programları var. Şu anda kapattım. İçerisinde bir şey olmadığı için şimdi çalıştırmak istemiyorum. Yukarı kaldırmadan. Dedim ki size göstereyim. Burada derece ayarları var. Dakika ayarı var. Et, tavuk, balık, patates, birçok şey ayarı var. Buhar ayarı var. Sebze buharlayabiliyorsunuz vesaire. Bir sonraki kullandığımda inşallah sizlerle detaylı olarak gösteririm. Bu vlog arasında bu kaydı. Çünkü dediğim gibi yayında gördüğünüz için. Ben çok memnunum. Kesinlikle de tavsiye ederim. Özgür normal fritöz istiyordu. Bu arada Özgür şu an içeride süpürge tutuyor. Sesten dolayı kusura bakmayın. Ben normal fritöz istemedim. Çünkü normal fritöz vardı ve kesinlikle tavsiye etmem. Yani devamlı yağ boşaltıp yağ temizlemeniz lazım. Hani hem ağır hem şey. Bu hiç öyle değil. Hem hafif hem içerisinde her şeyi yapabiliyorsunuz ve sadece havayla, sıcak havayla yapıyor. Ve gerçekten tavsiye ederim.
Memnun muyum sorusuna da buradan inşallah cevap vermiş olmuşumdur. Dediğim gibi bir sonraki kullandığımda sizlerle detaylı olarak ayarlarını vesairesini paylaşırım. Çünkü ben şimdi şuraları toparlamam lazım. Gördüğünüz gibi spreyledim, tavayı falan spreyledim. Buraları temizlemem gerekiyor. Özgür bulaşık makinesini yerleştirdi. Ve şu anda sağ olsun ortalığı süpürüyor. Çünkü her yeri kırıntı yapmış Metehan. Ben de size onu göstereyim, yukarı kaldırayım dedim. Ve birazdan da Dibek kahvesi yapacağım. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. O kadar lezzetli bir kahve ki. Evet, bugün sakarlığımız üzerimizde. O kadar lezzetli bir kahve ki ben çok sevdim. Zehra almış Türk bakkalından. Ve çok hoşuma gitti. O yüzden ben de aldım. Şimdi birazdan da birer Türk kahvesi yapacağım. Bu arada Çiloğlu'nun arkadaşlar. Çiloğlu, Şekeroğlu, Dibek kahvesi. Şimdi biz bir kahve keyfi yapalım. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Kahvemiz şimdi birer kahve keyfi yapacağız. Ortalığımız toparlandı çok şükür. Gördüğünüz gibi şimdi bir kahve keyfi yapacağım. Bugün daha da bir şey çekmem sanıyorum. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.